Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Mete, bugün sizlerle birlikte otel kuruyoruz. Değil mi Mete? Evet, bugün otel kuruyoruz. Bu kadar tatillere boşuna mı geldik? Mete. Doğru abi. Ya şurada benim süper. Oha, bu ne yapıyor? Mete. Para artıyor. Güzel, duvarları koyduk. Bir şey diyeceğim Efe, Meteciğim. Bu otelin kapısı nerede? Doğru. Hemen hallediyoruz abi.
Şuradan vapura binsen 2 saat.
Koyduk. Lemis lesi ya. Ne yapıyorsun Rıfkı? Tamam tamam abi. Bu boş mu kalacak böyle? Halledeceğiz.
Bu bizim okulun rozeti. Bana geleyim diye her yıl gönderirler. İlk gitmediğim yıl bir tane koydum. Öbür yıl yanına bir tane daha. Sonra böyle oldu işte.
Peki ama sen niye gitmiyorsun Basri amca?
Ben gemiye vapura binemiyorum.
Niye ki?
Senin diş doktoruna gidememen gibi ben de korkuyorum. Bak sana yıllığımızı getireyim.
Bu niye? Bu ne arkadaşlar?
Yine gel evlat.
Aldım.
Tamam Basri amca. Basri amca da ne çok seviyormuş
Oo, bir tane daha kişi geldi Efe. Evet. Efe mi? Mete. Çok güzel. Ben bunu almak istiyorum.
Saçmalama haydi.
Şöyle oturalım.
Aa, Basri amca.
Kanka ne yapıyorsun? İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun ya? Ben de iyiyim. İç güç işte. Bir şey diyeceğim. Bunun sahibini biliyor musun ya? O benim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ulan be Efe ya. Yine yaptın yapacağını. Havalı görünüşünü yaptın yine. Tabii abi. Oo, burada da bir tane var. Bunun yüzü elde de böyle yüz mü oldu? Kara yüz. Aldım. Şunu da yaptı.
Ben de sıkıştım.
Para istiyorum.
Basri amca.
Aldım bunu da. Hala yetmiyor. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumda yapmayı unutmayın. Bedina'nın kanalına da aynı şeyleri yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni de atmayı unutmayın bana.
Çıkar bir yerlerden.
Aldım.
Bir daha dolanalım.
Bu çocuğun ayakları dolanıp düşmesin.
Ha?
Oo, şuna bakın ne koyduk Rıfkı buraya.
Bir randevum vardı.
Güzelmiş.
Randevusuna gitmiş olmasın.
Aa, Kamil abi dişinin şişliği de gitmiş.
Çok
Yoksa? <laughs> Evet, diş doktoruna gittim.
Nasıl oldu abi, anlatsana.
Ha, önce halletmem gereken bir şey var.
Şöyle arkadaşlar.
Bekleyin.
Oo, Rıfkı zengin olduk. Evet abi koy. Güzelmiş. Bunu da koyalım.
Gel evlat gel.
Basri amca sana bir şey getirdim. Ben gideyim, arkadaşlar bekler.
Aa, ben üst kat yaptım.
Ödülün yanında bana davetiye de göndermişler.
Davetiye.
Bana özel araç da göndereceklermiş de.
Sana özel.
Dedim gerek yok. Otobüse bindim gittim. Sonra kapıda doktorlar dizilmiş beni bekliyorlar. Alkışlar, çiçekler.
Koyalım.
Sonra yatak gibi bir koltuğa uzandım. Tepemde bir ışık yaktılar. Güneş gibi bir şey. Ağzıma da bir pipet koydular. Birazcık acıdı ama olacak o kadar.
Arkadaş, diş doktoruna mı gittin, tatile mi? Ben de gideceğim, ben de gideceğim. Tutmayın beni. Tutmayın.
Tamam Hayri abi tutmayalım da Fatma nene ziyafet hazırlamıştı, oraya gidecektik. Unuttun mu?
Aa, Rıfkı bu ne? Abi. Oo, kapanıyor, çok güzel.
Yemek yiyemedin sen.
Sayende düzgün yemek yiyeceğim yine.
Nineciğim, ben de Kamil'e üzülmekten yiyemedim.
Tok olduğu zamanlarda doğru.
Çatısı yok bu şeyin Rıfkı. Otelin. Evet hallederiz abi. Şuraya koyalım hemen Rıfkı. Oh, şuna bak. Rıfkı buradan aşağı düşmeyecek. Rıfkı. Buranın çitleri nerede? Buradan aşağı düşmeyecek mi millet? Doğru abi, hallederiz. Oh! Kafamı vurdum ben de. Evet, o yüzden yapmamız gerek. Tamamdır, yapıyoruz abi hemen. Değil. Bak yaptık abi. O güzel.
Harika vurdu da diyorsun.
Çiçek de
Ben o diziyi seyretmiyorum.
Kamilciğim. Ay. Hadi hoşça kal yeğenim.
Oo, çok güzel. Ama bu tarafı da bir çekelim ya. Değil mi Rıfkı? Ya Rıfkı diyorum hala. Efe. Yok. Aa, çok güzel burası. Aşağı düşemiyordum. Evet hanımefendi, çok güzel değil mi? Evet. Buraya paramız yetmiyor. Dana çıkılabiliyormuş Rıfkı. Rıfkı diyordum hala. Mete. Evet abi. Senin ismini Rıfkı koyalım mı? Evet, benim yeni ismim Rıfkı. Hadi Rıfkı şurayı da hallet. Hallettim. Oo, otelin %90'ı çok güzel oldu. Hop. 700'e de aldık. Işıklandırmasını yapalım. Rıfkı şurada bir şey unuttuk. Dur şu abi. Aa, 100 bin. Bizde o kadar yok. Birazcık para almamız gerek. Aldık. Aldım. Rıfkı biraz daha para. Oo, çok güzel oldu abi. Dışarıyı da halledelim. Evin işi bitti. Ne bitmesi? Oo, burası ne olmuşuz? Usta var, doğru. Şurayı da halledelim. Buraya ne güzel şelale koyalım ya. Değil mi Rıfkı? Evet abi ya. Koydum abi. Bu da değilmiş Rıfkı. Bak koydum abi. He, buymuş. Bu ne? Rıfkı alamazsın bunu. Çok pahalıymış abi. Koş. Aldık, paramız birikmiş. Of ya, daha çok var abi. Hadi Rıfkı. İşte burada var. İşte alabiliriz golf arabasını abi. Rıfkı şuna bak, golf arabası oldu.
Başına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni Baliloto bölümüyle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki
Para çek Rıfkı. Tamam abi.
Takımlarımız iki farklı etapta daha karşı karşıya geliyorlar. Bunlardan ilki eğlenceli.
Burası niye kapalı Rıfkı? Hallederiz abi. Oo, şurayı da hallet. Yetmedi abi. Koş.
Tanıştırmak istiyorum. Karşınızda Turkuaz takım Umut ve Nermin Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ay Umut pek gülerek bakıyorsun. Çok hoşuma gitti. Bu heyecan var mı? Nasılsın?
Koş koş koş.
Keyfin yerinde. Evet.
Koş koş.
Belli de oluyor.
Arkadaşlar buraya ne yapacağız? Aa, yolu sattık Rıfkı. Muhteşem. Evet abi. Vallahi şekil sen. Evet Rıfkı.
Kırmızı takım.
Bindim.
Rüzgar ve Nazife Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Bununla gidelim. Çimenlerde gidiyoruz abi ya.
Evet, heyecanlı.
Rıfkı yoldan git ya. Af. Abi Tanya'nın gücü bu kadarmış. Oğlum Tanya'nın doğum gününü mü unuttun ya? Gittin ya. Gittim ama hala unutasım geldi. Zıpla. Kaç? Hayır abi. <laughs> Hayır ya. Yürüyerek git Rıfkı. Sonra tekrardan yürüyerek gelelim, olur mu? Olur abi. Vallahi yürümek sağlıklıdır. Ya saçmalama Rıfkı ya. Oradan tekrar arabaya al.
Soru cevap etabının kurallarına istiyorum.
Tamamdır abi.
Her iki takıma da dörder soru soruyoruz. Beşer puan değerinde. Bunlardan ilk ikisi eğlenceli soru cevap. Diğer ikisi ise trafik kültürüyle ilgili sorular. Burada aldığınız puanlar önemli.
Şu paraya bak Rıfkı. Abi çok güzel.
Değerlerinizi belirliyor. Hazır mıyız?
Çal arabayı buraya.
Kırmızı takımı
Gel araba buraya. Oo çok güzel çaldın. Senin özel güçlerin mi var Rıfkı? Tabii ki de abi. Benim özel güçlerim Tanya. Benim özel güçlerim Bedilan. Ya Bedilan'ı nereden çıkarttın? Onun kanalında hiç video olmadığım için mi dalga geçmek istedim? He, hiç video yok. Ne yapsın çocuk? Bilmiyor. Ben söylüyorum unutuyor. Doğru. Bu da buradan bir yol daha mı? Evet, bir yol daha herhalde abi. Aha yol. Şurada bir tane var. Aldık mı? Araba. Su be. Araba dur. He. Şu bu ne? Bu kaç para? 100. Çok az paramız kaldı abi. Hayır la ya Rıfkı. Ne yapacağız abi? Şuna bakalım. Bakalım kaç paraymış. Belki bunu alabiliriz.
Türk dünyasıyla bağlarımızı perçinleyecek yeni projeleri devreye alacağız. Aziz millet,
Ya bunu da alamıyoruz. Abi öl.
hususlarla birlikte
Yorayım. Direkt gidelim. Abi ne yaptın ya? Öl dedin oğlum. Doğru.
11 ilimizin altyapısı ve üst yapısıyla yeniden ayağa kaldırılması
Unutmuşum. Kaç para? Oo, şu paraya bak ya. Para satmış. Bir daha.
kulağımız ve kalbimiz her zaman
Muhteşem. Çal arabayı bırak. Buraya bakalım Rıfkı. Çaldım abi. Ne yapıyor? Burada da yol var ha.
5000'miş. Burası çok zor. Evet, bunu olayı bir önceki videoda hallederiz. Evet abi. Abi of abi abi abi. Tamam. Rıfkı sakin ol.
Depremzedelerimizi bir an önce yuvalarına
Tarihen gücü, beni gücü.
konutlarının inşasını hızlandıracak alternatifler
Yoldan git Rıfkı. Çimenlerden niye gidiyorsun ya?
mütalalarımız
Ceza yazacaklar şimdi. Ne yapalım abi? Benim adım yakışıklı Rıfkı. Soyadım Aslı Mıklı.
organize sanayi
Oo güzel. Allah Allah Rıfkı.
fabrikaların hasar taramalarını
Aldık abi. Oo ışıklandırma yaptık buraya. Şunu da alalım.
ekonomisinin canlanması
Ne alamayız abi? Ne alamayız oğlum ya?
amacıyla iş dünyamıza
Alalım hemen. Bakalım bu neymiş arkadaşlar.
Şimdi yeni bir adım daha atıyoruz.
Bakayım.
Yayınladığımız
Aa, buraya bir şey yapıyoruz.
2430 hektarlık bir yeri daha.
Paramız bitti abi. Hadi gidelim.